Evet arkadaşlar, herkese selam. Şimdi köye gelmişken tarlamıza gitmek olmaz tabii ki. Sarı çizmelerimle sizleri karşılıyorum. Çam ağaçlarının arasında aronyalarımız yetişiyor. Bir bakalım bir ne olmuş, ne gitmiş. Bir ay oldu dikeli. Yağmur yağdı. Şöyle şu temiz suyun berraklığına bakın ya. Güzelim suyu. Maşallah. Maşallah, maşallah, subhanallah. Şu çam ağaçların güzelliğine bakın. Burası Denizli Beyağaç ilçesi arkadaşlar. Çam ağaçlarıyla meşhurdur. Kartal Gölü, Eşen Göleti.
Aron işletmenin arkası.
Memnun oluyorsun herhalde arkadan bir şeyler söylemeye. Şimdi patika yollardan gidiyoruz. Sola gideceksin, sola. Soldan devam edelim. Evet arkadaşlar. Şurası su dolmuş. Buradan geçebilir misin sen? He?
Bakacağız.
Çizmesi var ama. Kayağı mı? Düşer mi? Düşer misin? He?
Denemeden bilemem, düşme.
Hadi gel bakalım.
Hayır git.
<laughs> Bir de aşağı iniversin bak.
Hayır.
Yeni kıyafetlerin ve çizmelerin de iyiymiş ha. <clears throat> Soldan devam ediyoruz arkadaşlar. Tarlamız hemen şurada yanda. Tabi şuradan biraz su doldurayım ben. Şu üst taraftan da geliyor su. Alt taraftan da geliyor. Bunlar ne acaba? Ah.
Bir tane koparırsan ben söyleyeceğim.
He? Ne bu?
Bir tane kopar bakayım.
Ne olduğunu biliyor musun öyle? İş ot.
Kuş yüre. Hayır.
Kuş yüreği mi bu?
Evet. Borucukta olan o.
Kuş yüreğiymiş arkadaşlar bu ot. Burada herkes ot diyor.
Bazı yerlerde bıcı bıcı diyorlar. Kuş yüre.
Bıcı bıcı diyorlarmış bazı yerlerde.
Kuş yüre diyor.
Biz kuş yüreği diyormuşuz. <clears throat> Evet arkadaşlar. Başkasının tarlasından şöyle kenardan geçip gidiyoruz.
Hafif birazcık yağmur yağsa çok güzel olacak. 3 gün yağmur yağsa tamam. Tadından inmez. Çok şükür. Çok şükür, çok şükür. Böyle çam ağaçların arasında köyümüz. Çok güzel ya. Ot mot çıkmamış olsa sağda solda böyle. Yabancı otlarla uğraşmak çok zor. Yan taraflara buğday ekilmiş. Geldik. Tarlamız burası arkadaşlar. Hatırlarsanız. Şimdi bakalım aronyalarımız ne olmuş. Yaprakları kırmızı olmuştur. Bazıları dökmüştür. İnşallah çok zayiat yoktur. Emek verdik, emek harcadık. Allah'ın izniyle inşallah. Şunların güzelliğine bakın ya. Evet. Şu fidanlar. Nerelere diktiğimizi bile karıştırmışız. Güzel güzel daha. Yapraklarını dökmüş bazıları.
Sonbahar oldu.
Evet. Evet. Kenardan yürü şey yapalım. Bazı bölgeler şey. Ben mi göremiyorum?
Ben de göremiyorum. Gözlüğümü takmam lazım.
Ha, şunlar. Bunlar tamam, yaprağını dökmüşler. Şunlar da yaprağını dökmüşler.
Ben de su için göremiyorum.
Kenardan yürüyün. Şunlar duruyor, yapraklı olanlar fark ediliyor. Evet arkadaşlar. Aronyalımız burada.
Nemli toprağımız nemli çok şükür. Ama tabi Allah'tan yağmur isteyelim. Yağmur gelsin. <sighs> İnşallah şuradaki küçük aronyamız yaprağını mesela dökmüş üstlerden. Çok şükür. Canlı. Faaliyetler devam ediyor arkadaşlar. Bakalım buralarda. Evet bu şey sağlam çok şükür. Birazcık şöyle bir yağmur yağıverse psikolojik olarak da rahatlarız yani. Ruhumuz rahatlar. Arkadaşlar şöyle sıra sıra diktik buralara bak. Hafif kırmızılıklar gözüküyor mu bilmiyorum da. Yapraklı olanlardan göstereyim şöyle. Aronya. Aronyamız bunlar. Yapraklarını dökenler bak. Şu örümcekleri hiç sevmiyorum. Hepsini tek tek kontrol edeceğim. 1000 tane ağacım var. 1010 tane burada. Başka buraya ilave part part dikiliyor. Şimdi dikilecek. Buraya 3000, 4000, 3000 tane dikeceğiz. 3000'den belki biraz daha fazla. Denizli Korucuk'ta da var. Aronya'dan ekmek yemeye çalışacağız. Bakalım. Yiyebilecek miyiz arkadaşlar? Aronya. Niyetimde İspanyol Arbequina zeytin de dikmek var. Tabi yapabilecek miyiz bilmiyoruz. Çalışıyoruz ya. Bu video işlerini yapıyoruz. Onu da yaparız diye ümit ediyoruz. Bu bölgeler biraz daha su fazla tutmuş. Buralar nemli, çok güzel. Daha güzel. Yani üstü de nemli, altı da nemli. Çubuk gibi olduğu için yapraklarını dökünce. Evet arkadaşlar. Bu bir tanesi şey olmuş. Çok yağmur yağdı ya buraya. Yan devrilmiş.
Çok çok yağmur yağmış, bazıları devrilmiş. Şurada bir tane öyle. Ben geri düzelttim, diktim. Onları şey yapmamız lazım. Hafif birazcık sulayalım. Toprak yani kurumaya başlamış. Arkadaşlar şöyle birazcık yapalım ki su tutsun buralar, havuz olsun. Neresini? Tırmık çekildi. Evet arkadaşlarım. Sıra sıra kontrol edelim ya şöyle. Bu nerede? Bak burada. Bu çok şey. İnşallah. Şöyle havuz yapalım. Devam ediyor faaliyetler arkadaşlar. Mesela bunlar bu şekilde. Çok güzel ya. Yukarı doğru gidelim. 5 dönüme peyderpey dikiyoruz arkadaşlarım. Efendim?
Şöyle böyle olacak bak. Yağmur yağarsa onun içine toplanacak birikecek. Burada nerede var bulamadım.
Nerede?
Kamerayı kaçarsan ha.
Yaprakları döktüğü için çok gözükmüyor. Hemen damlama yapmamız lazım.
Şöyle bırakacaksın ki bunu. Yağmur yağarsa havuz gibi. İçinde su birikecek.
Ölmemiş değil mi? Hayvanlarım, şeylerimiz, bitkilerimiz yaşıyor.
Şöyle yapacaksın.
Yaşıyor değil mi? Nemli. Çok çok şey yapma, kurutma toprağı da.
Yerine.
Güneş görmüş şey oldu.
Öyle olsun. Bunlar böyle olacak, kalacak. Su görürse şey edecek. Havuz havuz olacak yani. Yakın mesafe ne kadar bunların arası? 1 metre var mı?
Yok.
İşte. Değil mi?
Şurada da bak, görmüyor musun?
Var mı orada da?
Hı hı.
Neden yakın burada bunlar?
Yakın olması gerekiyor diye yakın.
Ha.
Bak sana diyorum ki toprağın şeyin dibini deşeleme de yanlarından yap ki hani şey olmasın. Kuru olmasın. Böyle böyle çapa getirseydik keşke, değil mi?
Yeah. Ya çekeceğiz ya. Bir yarabbim olacak.
Senin kadar olmuyor ya işte.
Hayır. Çapa arabanda duracak. Keski, çapa, budama.
Evet arkadaşlar. Siz bakmayın ustaya. Usta her zaman boş konuşur. Ama şey usta, döşemeci usta.
Yazmış çapayı böyle bir yere saklasan orada duracak oğlum.
Tamam.
Harika. Harika. Burası böyle arkadaşlar inşallah. Biz çalışmaya devam edelim şimdi. Çekimimizi burada bırakalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aronyalar yetişiyor. Şöyle. Şurası havuz bak. Dipçik gibi maşallah. Şunu da korkuluk bırak dedik böyle. Korkuluk niyetine. Şurada bir tane var. Dallarını dökmüş. Bunları bol bol suyu vereceğiz. İnşallah fişek gibi olacak. Şöyle tarlamızı komple bir gezelim. Güzel. Güzelliklerimiz devam ediyor arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Aronya her şeye faydalı arkadaşlar. Kanser oluşumunu engelliyor. Yani bunu kanser olduktan sonra değil de öncesinde yemeniz gerekiyor tabi. İsterseniz araştırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese mutlu günler diliyoruz. Köyümüz böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aronya bahçemizdeyiz hala. Etrafını böyle çukur açtık. Yani dikerken bazılarında vardı. Bazılarında yok. Şimdi çukur açıp suladık birazcık. Az da olsa biraz suya ihtiyacı var tabi. Su verdik. Su önemli. Su hayattır. Şimdi babam ilk defa geldi tarlaya.
Tamam.
Yani tarlayı görmüştü de aronyayı dikilme aşamasında yoktu. Şu an ilk defa kendi görüyor. Nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Usta.
Çok güzel.
Beğendiniz mi aronyaları?
Çok güzel. Olur bunlar.
Dipleri nemli. Biz yine de su döküyoruz. Buna su dökmemiş ha, bitmiş herhalde. Böyle açıyoruz arkadaşlar. Bir set yapmıştık, bilginiz var zaten.
Şöyle güzelim aronyalar devam ediyor. Maşallah var. Çoğu yaprağını dökmüş. Yaprağını döküyor. Etrafını açtık, su tutsun. Yağmur bekleniyor önümüzdeki günlerde. Çok şükür. Yaprakları dökülmüş. Kalanlar böyle. Umarım güzel bir burada yani baharında güzel bir çiçek açar. İşlemimizi devam ederiz. <clears throat> Bizi izlemeye, abone olmaya devam edin arkadaşlar. Sürekli videolar atıyoruz. Hop. Ben buraları tabi birazcık su dökmüştüm. Her yer şey olmadı. Hafif böyle. Çok değil. Vaktimiz kısıtlı. Bir günün için geldik buraya. Şöyle buraların şeyleri daha güzel. Nasıl buldunuz diktikten sonra?
Güzel bulduk. En azından tutmayacak zannettik, tuttu.
Şu an tutmuş olduğunu anlayamayız ama bilmiyorum tabii.
Allah yardım etti için. Ama en azından ölmemiş.
Tabii tabii.
Hala canlı.
Soğuğu seviyor diyorlar.
Biz de yağmur yağdığında
Dipleri şey, ben suladım bunları birazcık ya tabii.
topraklar örtüp yapmaya çalışıyoruz.
İnşallah. Bu bölge biraz daha şey kalmış, ıslak. <clears throat> Aynen. Şöyle mesela şunların diplerini ben suladım. Burası çamur bak şöyle. Altlar çamur. Ben bunları şu kadar şeye diktim. Aşağıya diktim. Çok güzel. Ne olur ne olmaz diye biraz da suladık az bir şeyde. Kökleri kuru kalmasın. <clears throat> Az da olsa yaşamsal faaliyetlerini devam ettirsin. Yeni olduğu için ne olur ne olmaz. Köklerini nemli bırakmakta fayda var. Bu şimdi bizi kurtarır bu hafta. Bu hafta yağmur bekleniyor. Yağmur yağacak 1-2 gün. Dün çiledi zaten hafif. Yine ara ara çileme oluyor da yağmur hani %55 %60 oranında yağmur bekleniyor. Mesela dün yağmur yoktu ama yine de çilemiş. Böyle şeyler güzel. Bunlar çiftçiye şey, güzel bir nimet. Şunun güzelliğine bak. Allah'ım ya maşallah.
Görüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Usta bu hafta yağmur bekleniyor. Dipleri içi ben de kazdım şimdi bir daha.
Çok güzel.
Nemli. Bir damlama sulama yapacağız arkadaşlar. Buraya haberiniz var zaten. Buraya damlama sulama. Bir şuradaki arıkta su yok da şuradaki barajdan su gelmiyor. Burası bitmiş. Şuradaki barajdan şöyle bir çatal var. Şöyle geliyor. Şuradan geliyor. Hemen şu köşe çatal, şu ağacın olduğu yer çatal. Akıp gidiyor, oradan su dolduruyoruz. Şu aslında şu dip arık. Burada yok, öbür dipten geliyor. Oradan su doldurup getirdik. Kışın olmazsa bir tane pompayla şuradan 100 metre buraya su çekeriz. Basınçlı olursa, hani basınç bilmiyorum yetecek mi onun şeyi. Damlama sulamaya da veririz. Olmazsa hortumla, yani şu mevsimde çok kış olmadan şöyle mevsimlerde onunla sulama işlemimizi yaparız. Şuradaki logarlar kapalı olduğu için. Çok şükür devam ediyor arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Bahçemizde, Aronya bahçemizde faaliyet gösteriyoruz. Şunu şey yapmıştık, korkuluk niyetine yapmıştık. Şunların güzelliğine bak ya. Ne güzel boy atıyor. Maşallah maşallah. <clears throat> Damlama sulamız buradan ana hat borusu aşağıya kadar gelecek. Şuradan çeksek yani şu karşı tarlanın ortasından geçmiş olacağız. Onu geçmeyelim diye dibinden şöyle çekeceğiz. Yani biraz fazla boru gidecek. Ama olsun. Ne olur ne olmaz yani sonra sıkıntı yaşamayalım diye. Aslında şöyle de gidebilirdik ama şu köşe oraya dikmiş bulunduk. Şu sırayı komple tek bütün bir boşluk kalmasın diye aşağıya diktik. Şöyle dümdüz gelecek. Ana boru. 50'lik ya da 60'lık bir şeyler yaparız artık. Ondan sonra her sıranın başında damlama için borular çıkacak. Vanalı. Sonra ya tek sıra ya ikili damlamaları sağına soluna basacağız. Yani ya şuradan şöyle de gidebiliriz. Şöyle iki tane damlama. Böyle gidersek daha iyi olur. Tabi bizim için masraflı olacak. Onu karar vereceğiz artık. Ya da şuradan şöyle tek koruz. Bu sağa sola kaymasın diye bunu böyle sabitlerim artık ben.
Yine havuz dursun ya. Havuzu bozmayız belki de. Hani gerçi ben bunları komple bir sağını soluna çapalarım. Çapa makinesi de alacağız inşallah. Jet sulamadan. Nasip olursa. Jet sulama buranın komple anahtar teslim işçiliğini yapacak. Bakalım. Dikimlerimiz bitmedi. Üst taraf devam edecek inşallah. Tabii biz normal çalışan bir insanız. Bu bizim girişimcilik faaliyetimiz. Çiftçi değiliz. ÇKS çıkarmış olsak da çiftçilikten pek anlamıyoruz. Yani sorup soruşturarak, okuyarak adım atıyoruz bu işlere. Tabii böyle YouTube faaliyetimiz de var. Reklamlarımızı güzel izleyin arkadaşlar. Reklamlar bizim gelirimiz. Daha çok kişiye ulaşması adına beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Biz az daha sulayacağız. Ondan sonra gideriz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay Huriye Hanım. Hadi arkadaşlar, alasmalık. Şöyle bir su getirmiştim. Oradan. Yani bununla baş olmaz da işte. Hafif. Boşuz diye yaptık artık. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Mandalina her zaman olduğu gibi çok severim. Buraları yedik. Diplerini attıydım. Gübre olsun diye. Hadi bakalım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şöyle kuşburnu da topladık. Tarlanın kenarlarında var. Kızılcık kuşburnu. Tarlayı komple elden geçirdik. Etraflarını da suladık şöyle. Açtık, suladık, açtık, suladık. Çok az bir yer kaldı. Faaliyetler devam ediyor. Bu bir günlük boşlukta hem araları açtık hem sulama işlemlerini bu seferlik elimizde yaptık. Dipleri açtık. Aslında gerek yoktu ama ne olur ne olmaz diye biz suladık. Şu bölge kalmıştı. Ne yaptın? Siz de çalıştırdık abla. Şöyle kuşburunlardan yemez misiniz?
Yedim biraz önce.
Yedin mi? Kızılcık topladın mı?
Hayır, kızılcıklar güzel değil.
Ama kuşburnu iyi.
Yedim.
Tam marmelat olmuş gibi değil mi?
Evet. Tam kızıklarını yarım yüzüne.
Aynen. Burası var bak.
Ha?
Bu son sıra var.
Nereye kadar o?
Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Güzel yapmamışsınız ki.
8 tane burada var.
Su akıp gidecek biraz sonra. Benimkiler hiç benzemez.
Burada yok mu lan? Şu.
Bence güzel oldu ya. Ben beğendim.
Burayı dök.
Arkadaşlar buradaki işlerimiz bugünlük bitti. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlemeye devam edin. Sağlıcakla kalın. Sağlıklı beslenin. Burada bak 8 tane var burası.
Burada buldum bir tane.
Giremez misin?
8 tane var.
8 tane mi?
Şu baştaki korkuluk gibi şuraya da bir tane dikmeye çalışıyor annem de. Böyle 1500 tane ağacı böyle suladık arkadaşlar. Jet sulamadan şey alalım. Bir tane su pompası. Oradan çekeriz. Tamam. Oralar tamam. Aşağıdaki ilk suladığımız yerleri az suladım ben. He?
Hiç dokunulmamış da.
Neye?
Bunları yap.
Yapmışızdır, yapmışızdır.
Hayır, hiç dokunulmamış. Gel bak.
<clears throat> Şu bidonumuzu alalım. Biz toplanıp gidelim arkadaşlar artık. Çok sağ olun. Var olun.
Bunlar ne?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aronyayı böyle sağlıklı tüketebileceğiniz kişilerden tedarik edin.
Evet, hayır, başkası mısır olmamış bence.
İnşallah.
Hı.
İşte hiç olmamış, hiç olmamış. Mısırı hiç olmamış.
Dedim ben babama bu sırayla o sıra var dedim ama.
Mısır olmamış, hem yapılmamış.
Sen buradan yukarı geldin oğlum. Burada kalmadın.
Ha, bu üst tarafı yapılmış, altı yapılmamış.
Hayır, burada birkaç tane var zaten ya.
Evet.
Bir iki tane.
Neyse ben bir tane daha. Su bitti. Bir tane daha doldurayım.
Tamam. İyi bakalım. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın.
Şuraya da.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Toprağı öyle kesmeye gerek yok. Öyle yap yeter bu.
Ağzını açma.
Burası böyle hala çok güzel ya maşallah. Çam ağaçlarının arasında.
Toprağını görüyor musun? Su almaz içeri.
Burası orman. Karşıdaki dağları görüyorsunuz yemyeşil.
Nerede bu? Ha, bir tane de burada var.
Çok güzel ya maşallah subhanallah. Buraya bir tane kulübe yapsak.
Tarafı sulanacak yer var.
Şu köşeye kulübemiz olsaydı olurdu da şu yukarı
Hı hı.
Ha, gazı sok.
bir şey koruz gari artık.
Orada gazı görmüyor musun? Tamam. Alın bazı bidonlar.
Ha, tamam.
Heh. Oradan gari yeter.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Önündeki taş mı?
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bizi izlemeye devam edin. Bol bol yorum, bol bol like. Paylaşabilirsiniz videolarımızı. Sağlıcakla kalın. Dikkat edin kendinize. Allah'a ısmarladık. Bir Aronya videomuzda sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.